Bu kitabı okumak bir türlü nasip olmadı. Göz ucuyla sağ tarafa baktım. Damın camına sert bir cisim çarptı. O an olduğum yerde sıçradım. Kapağı açar açmaz içimi bir ürperti almıştı. Hiddetli sesi bir daha duymuştum. Öldür. Merhaba, ben Ozan Barış Erim. Cinler de insanlar gibi topluluk halinde yaşarlar. Kendi aralarında kabilelere ayrılan cinlerin de başlarında bir cin bulunur. Şimdi cin padişahı Denahiş'in konuşulmayanını konuşmaya hazır mısınız? Kendimi bildim bileli hep bilinmeyen olan bir ilgim vardı. Bu uğurda sahafları dolaşır, hiçbir yerde yazmayan bilgilerin olduğu kitapları bulmaya, onları okumaya çalışırdım. Yine bu amaç uğruna sahafları dolaştığım bir günü bitirmiş, eve dönüyordum. Derken küçük, kuytu köşede dışarı belli belirsiz bir ışık sızan o dükkana gözüm çarptı. İçeri girdiğimde adeta büyülenmiştim. O kadar sahaf gezmiştim ama buranın farklı bir havası vardı. O kadar eski kitap vardı ki bu yerde, biraz araştırılsa belki tarihi değiştirebilecek tefrikalarda bulunurdu. İçeride bulunan kitaplara adeta efsunlanmış bir şekilde bakarken sobanın yanında oturup kitap okuyan adam yanıma geldi. Hoş geldin evlat dedi o babacan sesiyle. Büyük bir mutluluk ile fazlasıyla hoş buldum dedim. Adam kitaplara olan ilgimi görünce mutlu olmuştu. Bunu yüz ifadesinden anlayabiliyordunuz. Sahafların çoğunda böyle bir özellik vardı. Amaçları asla kar gütmek değildi. Onlar insanlara yeni bilgiler kazandırabilmenin, bilginin devamını sağlayabilmenin hazzını yaşardı. Bu düşüncelerle kitap izlemeye devam ederken "Nedir aradığın evlat, yardımcı olmamı ister misin?" diye sordu yaşlı adam. Ben de aradığımı bulamadım ama aramaktan da bıkmadım dedim. Cevap ihtiyarın hoşuna gitmiş ve bu ilgimin hazzını yaşamıştı adeta. Çay içip içmeyeceğimi sordu, hemen kabul ettim. Oturup belki iki saat kadar sohbet ettik ihtiyarla. Onun okuduğu kitaplardan, benim okuduğum kitaplardan bahsettik bu süre boyunca. Daha sonra saatin geç olduğunu fark ederek ertesi gün tekrar gelebilir miyim diye sorup olumlu cevap alınca dükkandan çıktım. O kadar tatmin etmişti ki bu sohbet beni, ertesi gün oraya gideceğim zamanı adeta iple çekiyordum. Tekrar gittiğimde yaşlı adam da beni bekliyordu. Bekliyordu biliyorum çünkü bir gözü sürekli kapıdaydı. Bunu dışarıdan görmüştüm.
İçeri girdiğimde yüzündeki mutluluk kalbimi ısıtmıştı adeta. Hemen oturup sohbete başladık. Sohbetin ardından kütüphanelerin olduğu o ince dar koridoru gezmeye başladım. Koridorda dolaşırken birden durdum. Görece ince kitapların arasında o kitabı gördüm. O kadar eskiydi ki kütüphaneden bir bebek tutar gibi narin ve hassas şekilde çekip çıkardım. Kitabı elime aldığımda sanki içim bir enerjiyle dolmuştu. Bu öylesine güzel bir histi ki sanki bu zamana kadar ölü bir bedene sahiptim ve bu kitabı elime alınca can bulmuştum. Kitabı elimde gören ihtiyar sessizce yanıma yanaştı. Aradıklarından birini buldun herhalde evlat dedi sakince. Ben de sadece kafa sallamakla yetindim. İhtiyar konuşmasına ilginçtir. Bu kütüphanedeki her kitabı okudum ama bu kitabı okumak bir türlü nasip olmadı. Ne zaman okumaya çalışsam bir aksilik çıktı. Sana kısmetmiş diye devam etti. Ben de konusu ne acaba, içinde ne yazıyor diye düşünürken kitabı açıp bakmak istedim. O an sanki beynimin içinde açma diye hiddetli bir ses duyar gibi oldum. Bir anda kapağını yarım kaldırdım, kitabı kapattım. İhtiyara dönerek hikayesi var mı peki kitabın diye sordum. İhtiyar da bunu getiren kişinin biraz panik bir halde olduğunu, sanki bir an önce bu kitaptan kurtulmaya çalışır gibi davrandığını aktardı. İhtiyar kitabı veren kişiyi unutmamıştı. Çünkü adam kitabı teslim edip dükkandan dışarı çıkar çıkmaz dükkanın önüne yığılmış, olduğu yerde kalp krizinden hayatını kaybetmişti. İhtiyarın anlattıkları kanımı dondurmuştu. Ben kitapların ya da bu tarz eşyaların uğursuzluğuna inanan biriyim. Bir an bu kitapta da bu tarz bir şey olabilir mi diye düşünmüştüm. Çok üstelemeden kitabı alıp heyecanla evimin yolunu tuttum. Eve girdiğimde ev arkadaşım Refik elimdeki kitabı görünce yine ava çıkmışsın dedi gülerek. Ben de bulduk bir şeyler diye konuyu geçiştirdim. Direkt odama geçip kitabın kapağını açtım. Kapağı açar açmaz içimi bir ürperti almıştı. Biraz incelediğimde bunun bir günce olduğunu, tamamının el yazısı olduğunu fark ettim. Bu durum daha da lezzetli gelmişti bana. Sonuçta bir insanın deneyimlerini ve özelini onun kendi el yazısından okuyacaktım. Günceyi biraz okudukça yazan adamın melankolik bir yapısı olduğunu anlamıştım. Yoğun bir depresyon yaşayan adam güncesine gün boyu yaşadığı hezeyanları bile yazmıştı. İlginç bir şekilde adam kendini sürekli takip eden Denaheş adında bir kişiden bahsediyordu. Kim bu Denaheş acaba diye kendi kendimi düşünmeye başlamıştım. Kafayı yemiş bu adam herhalde diye söylendiğim sırada odamın camına sert bir cisim çarptı.
O an olduğum yerde sıçradım. Kalkıp pencereye baktığımda camın çatlamış olduğunu gördüm. Hemen pencerenin önünde de cama çarpıp boynunu kırmış bir karga can çekişiyordu. O an kitabı aldığımda kafamın içinde yankılanan hiddetli sesi bir daha duymuştum. Öldür. Bir an sıçrayıp kendime geldim. Ürkmüştüm bu durumdan. Kafamın dağılması umuduyla içeri arkadaşımın yanına geçtim. Ev arkadaşım Refik aslında biraz uyumsuz biriydi. Ama iyi kötü anlaşıyorduk. Salona girdiğimde televizyonun karşısına geçmiş, boylu boyunca koltuğa uzanmıştı. Benim geldiğimi görünce biraz toparlandı. Hayırdır, sıkıldın mı kitaptan diye sordu. Ben de yok ama biraz ürktüm. Akli dengesi pek yerinde olmayan birinin güncesi sanırım bu. Öyle deyince Refik gülerek, nereden anladın, ne yazmış ki deli dedi. Ben de sürekli kendisini takip eden ve ona zarar vereceğine inandığı birinden bahsediyor. Adı da bir garip dedim. Neymiş adı diye sorunca sessizce denaheş dedim. Tam o sırada odamdan bir patırtı koptu. O an Refik'le göz göze geldik. İkimiz de sesin benim odadan geldiğini anlamıştık ama nasıl çıktığını anlamamıştık. Aynı anda ayaklanıp yavaşça odama doğru yürümeye başladık. Kapının önünde durduğumuz sırada Refik dur dedi. Ardından mutfağa koşarak bir bıçak kapıp yanıma geldi. Yavaşça kapıyı açtım ama odada kimse yoktu. Sadece komodinin üzerine bıraktığıma emin olduğum kitap öylece odanın tam ortasında yerde duruyordu. O an besmele çektim. Refik de ben besmele çekince ne olduğunu sordu. Ben de kitabı komodinin üzerine bıraktığımı, şimdi odanın ortasında nasıl olduğunu anlamadığımı söyledim. Refik de korkmuştu ve bu kitabı yarın git aldığın yere bırak. Hayırlı bir şeye benzemiyor bu dedi. Ben de sadece kafa sallamakla yetindim. Ertesi gün erkenden uyandım. Kitabı aldığım gibi ihtiyarın sahafına doğru yola çıktım. Dükkana ulaştığımda dükkanın kapalı olduğunu fark ettim. Yandaki esnafa sorduğumda aldığım cevap beni şok etmişti. İhtiyar ben dükkandan çıktıktan sonra kalp krizi geçirmiş ve oracıkta hayatını kaybetmişti. O an elimdeki kitabın ağırlığını hissetmeye başladım. Sanki bu günceyi kim terk ediyorsa kitap ondan intikam alıyordu. Yaşadığım şoku atlatamadan eve geri döndüm. Eve girdiğimde Refik kitabı hala elimde görünce neden kitabı bırakmadığımı sordu. Ben de kitabı aldığım adamın hayatını kaybettiğini söyleyince uzun süre birbirimize baktık. Öyle bakma, dahası var dedim. Refik ne var dercesine yüzüme baktı. Ben de kitabı sahafa veren ilk adamın da dükkandan çıkar çıkmaz kalp krizi geçirip hayatını kaybettiğini söyledim.
Derin bir sessizlik oldu. İkimizin de kafasında aynı düşünce vardı. Bu kitabı bırakmak istiyordum ama bırakırsam başıma bir şey gelmesinden korkuyordum. Kitabı götürüp odaya bıraktıktan sonra Refik'in yanına döndüm. Biraz oyalandıktan sonra kapı çaldı. Refik de Burak bize gelecekti diye ayaklandı ve kapıyı açtı. Burak okuldan arkadaşımızdı ve yurtta kalıyordu. Ara ara yanımıza gelir, bizde de kalırdı. Hep beraber gülüp eğlendikten sonra yataklara geçtik. Ertesi gün kahvaltı yaparken Burak, "Sen gece ışıkları açmadan mı dolaşıyorsun evde?" dedi. Ben de "Yo, ne alaka?" dedim. Gece sabaha kadar evin içinde biri dolaşıp durdu. Her seferinde senin odaya girdi. Adım seslerinden ağır biri olduğu belli oluyordu. Ben de sen zannedip bakmadım dedi. Refik'le yine göz göze geldik. Kitap eve geldiğinden beri evde gariplikler başlamıştı. Ama bu kitabı bırakmaya da cesaretim yoktu. Başıma bir şey gelecek korkusu sarmıştı beni. Aradan bir hafta kadar geçti. Akşam on sıralarında banyoya girdim. Banyodan çıkıp lavabo aynasının önünde saçlarımı kurutuyordum. Aynaya bakarken birden sanki bir şeyin beni izlediği hissine kapıldım. Kapı hemen yanımda, sağ tarafımdaydı. Tam orada bir karartı olduğunu fark ettim. Başımı çevirmeden göz ucuyla sağ tarafa baktım. Belli belirsiz bir karartı vardı ama göz olduğunu düşündüğüm bir çift kırmızı bakışı seçebiliyordum. O an kalbim yerinden fırlayacak gibi çarpıyordu. Aynaya baktım, ne yapmam gerektiğini düşünüyordum. Göz ucuyla tekrar baktım. Hala oradaydı. Başımı da yavaşça o yöne doğru çevirmeye başladığım esnada bir anda ortadan kayboldu. Banyodan çıkmaya korkuyordum. O an tek çare Refik'e seslendim. Refik de yanıma gelip ne olduğunu sordu. Ben de korkmuş bir şekilde koridorda bir şey görüp görmediğini sordum. Refik de bir şey yok dedi. Beraber salona geçtik. Salona geçince banyoda yaşadıklarımı anlattım. Refik ısrarla kitaptan kurtulmam gerektiğini söyleyerek odasına gitti. Aradan üç dört gün geçti. Odamda uzanmış kendimce hayaller kuruyordum. Odamın kapısı açıldı, Refik içeri girdi. Odada beni görünce gözleri fal taşı gibi açılmıştı. "Sen burada mıydın?" dedi bağırarak. Ben de ne olduğunu anlamayıp "Evet, ne oldu? Ne bağırıyorsun?" dedim. Refik de zangır zangır titreyerek "Mutfaktaki kim o zaman?" dedi.
Korkudan ikimiz de kas katı kesilmiştik. O sırada mutfaktan bir ses geldi. Korkumuz gittikçe artmıştı. İkimiz de koridordan mutfağa doğru bakıyorduk. Mutfak zifiri karanlıktı. Tam kontrol etmek için hareketlenmiştik ki bir şangırtı koptu. Aynı anda çığlık attık. İkimiz de benim odaya girip sabahın ilk ışığına kadar tetikte bekledik. Hava aydınlanıp mutfağa girdiğimizde mutfak dolabının kapağının kırıldığını ve tüm tabakların yerde paramparça olduğunu gördük. Aynı sabah hemen kitabı aldığımız gibi bir hocaya gittik. Hocanın anlattıklarıyla kanımız çekilmişti. Bu güncede yazanların bir musallat hikayesi olduğunu, yazan kişinin kendisini takip ettiğini söylediği kişinin ise aslında Denaheş adında gezici cinlerin padişahı olduğunu söyledi. Bu cinin kabilesindeki cinlerin hayal gösterme ve insanların aklını çelme, yani vesvese gücüne sahip olduklarını anlattı. Uzun ve sancılı bir süreçten sonra kitaptan kurtulmuştuk. Kitaptan kurtulduğumuz gün Refik'le evleri ayırma kararı aldık. İkimiz de farklı arkadaşlarımızın yanlarına yerleştik. O günden sonra Refik benimle konuşmadı. Ben de en büyük keyfim olan sahaf gezmelerine son verdim. Bu kitabı okumak bir türlü nasip olmadı. Göz ucuyla sağ tarafa baktım. Damın camına sert bir cisim çarptı. O an olduğum yerde sıçradım. Kapağı açar açmaz içimi bir ürperti almıştı. Hiddetli sesi bir daha duymuştum. Öldür.